Öncelikle şunu demek istiyorum. Bu videoyu çekmek için ayırdığım süre diğer videolara oranla daha az. Çünkü taşınma evresindeyim ve bir sürü alışveriş yapmam gerek. O yüzden video diğerlerine oranla daha komik olmayabilir. Şimdiden bunu söylüyorum. Bu videoyu çerezlik olarak düşünün. Taşındıktan sonra her şey yerli yerine oturacağı için bana biraz müddet verin. Bir de Instagram'ı açtım. Ben de isterim kaydırmalı story atmayı. Ben de isterim videoları öyle paylaşmayı. Harbici gangsta. Etrafımı görmeden oynuyorum ya.
İsminde ufak bir problem var. Harbici Gangsta biraz saçma bir isim değil mi? Güzel bir yere geç. Oyundan atacak çünkü wipe'tan kaynaklı.
Brad Pitt.
Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Kolay gelsin. Kurşunsuz şeyler satıyor musunuz acaba?
Evet.
Ne gibi, ne gibi?
Beyler hemen Evet beyefendi hoş geldin.
Tamam. Beyefendi kurşunsuz benzin alacağım da ben.
Sen ne yapıyorsun?
Kurşunsuz şeyler satıyorsunuz dedim.
Evet satıyorsun.
Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Abi öldürdünüz ya, aracı da çağırmayın, ben şöyle kilitleyeyim arabayı.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Lan sen hayırdır ya?
Kurşunsuz benzin alacaktım da abi, kurşunsuz şeyler alıyor musunuz? Satıyor musunuz? O yüzden geldim.
Alıyoruz.
Tamam, kurşunsuz benzin alabilir miyim abi?
Tabii.
Depoyu fullersen abi sana zahmet.
Tabii.
Olga 25 ne amına koyayım. Memur bey, memur bey ya sokakta arkadaşlarım bıçakladılar. Yetişin koşun.
Beyefendi, biraz önce arkadaşımı bıçakladığını diye söylediniz de.
Evet.
Nerede arkadaşınız?
Hastaneden şeye çıktı da yeni çıktı o yüzden.
Nerede şu an? Hastanede mi?
Aha hastanede. Hatta o da şey benim gibi giyiniyor. O beyaz giyiniyor.
Tamam, bir hastaneye götürebilir misiniz bizi? Takip ediyorum sizi.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme gözlerime bak.
Motorlu dostum adın neydi?
Kaan.
Carl soyadın ne?
Kaplan.
Ha lan birine benzettim seni ya. Pardon Carl, görüşürüz. Ya memur bey kardeşim dediklerine göre beni bıçaklayan kişi Carl Kaplan'mış. Hatta ismini kendisi vermiş. Gel sen bu kişi hakkında işe işlem başlatabilir miyiz?
Tabii üstlerim gelsin.
Gelir misin sen de PD'ye kadar gitsek olur mu?
Niye, ne oldu?
Bir olay var da gel gel. Memurum. Beni bıçaklayan arkadaş bu arkadaş da.
Ne?
Hemen serisinden 2 şınav 3 mekik. Yat yere.
Yeter banam her gece misyan.
Buyurun beyefendi. Beyefendi. Beyefendi nereye gidiyorsun? Oradan içeri girmeyin. Bu bana zorluk çıkartıyor ya. Depoya falan girmeye çalışıyor. Buraya giriyor.
Beyefendi. Evet, ne istiyorsun? Beyefendi. Konuşacak mısın?
Dur yerinde.
Beyefendi.
Buna da cevap vermeyeceğim.
Oğlum sen şaka mısın?
Yine mi geldi? Yavrum gel, ben seninle insan gibi konuşacağım. Bak şimdi gel benimle. Şimdi senin sıkıntın ne? Sıkıntın varsa iki kere elini kaldır. Götünü salla demiyorum. Amına koydum. Gel gel buraya gel. Buraya
gelme lan, ben de gelme lan. Oğlum in lan aşağı.
Sana ne oluyor? Sen kimsin? İlla kelepçe vurup aşağı mı götüreyim seni?
Beni duyuyor musun? Şşş sen.
Sen kimsin ya? İnsan arabadan. Dur orada. İn aşağıya. İn aşağıya. Şefim, çavuşum.
Gel.
Gene mi geldin sen?
Buyur Carlo Capro. Carlo. Kanka konuşmayacak mısın? Rolde değiliz.
Bana söylesene Travis.
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Ne oldu?
100 dolar atmış.
Sen ciddi misin?
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerime bak bu kez gözlerime bak. Nasıl oldu gözlerine kal.